Selamlar arkadaşlar. Son günlerde Türkiye, Avrupa'da ve Türkiye ve Avrupa'da yaşayanlar birbirine bayağı bir sözlü sosyal medyada sataşmalar oluyor. Şimdi ben de bunun için kendim adına ve mesela Almanya'da yaşayan arkadaşlarım özellikle görüp duyarlar diye veyahut da Türkiye'dekilerin bir yorumunu bilmek için bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu sene Türkiye'ye izine gittim. İşte Türkiye'de ne bileyim hayat pahalılığından bahsediliyor. Belki doğrudur. Ama şimdi mesela ben Ankara'ya, İstanbul'a gittim. Ankara'ya gittim iki kere düğün için. Yemin ediyorum gittiğim yerlerde araba için park yeri bulamıyor. Park yeri bulamıyor derken yani bu park meselesi değil anlatmak istediğim. Yani bu kadar fakirlik içerisinde bu kadar arabalar nereden geliyor? İstanbul'a gidiyorum. Yazıklar olsun. 17 kilometre yeri 1,5 saatte gittim. Ondan sonra tatil yeri bakıyorum Kurban Bayramı'nda. Yemin ederim size tatil yeri bulamadım. Ya hani benim kafamın almadığı bir şey var. Ya bu kadar fakirlikte tatil yerinde otel bulunmuyor. Yani bu ne kadar adilik ya. Biraz yani bazı şeyleri görürken doğru mu bakılmıyor anlamıyorum. Veyahut da Almanya açısından biz Almanya'da kötüleme meraklısı değilim. Yani geçen 3 yıl önce Türkiye'de akaryakıt euro bazında buradan pahalıydı. Şimdi ilginç bir şey var. Pazar gün sokağa çıkıyorum. Resmini de atacağım zaten. Resmini de atacağım. Bir kör olan arkadaşlar şöyle iyicene bir baksın diye. Benzinin fiyatı 1.93, yani 20 liradan fazla. Mazotunki 19 lira. Ondan sonra şeyin gazınki 9 lira. Resmini de atacağım zaten ki bu bizim kör olan arkadaşlar görsün diye. Ondan sonra veyahut da ben şunu da söyleyeyim. Şimdi ben bunu mesela Türkiye'dekilere biraz zor anlatıyorum. Onlar başka anlıyorlar. Ben kendim şeker hastasıyım. 2 yıl önce benim 8 euroya 80 liraya aldığım insülin ucu, 2 tane hapım işte vesaire, bunları 8 euroya alıyordum. Vallahi billahi geçen 8-10 gün önce bunun içinde inne ucu yok, 30 euro verdim. Yani %200 %300 artmış. Şimdi mesela herkes zannediyor ki Almanya güllük gülistanlık. Ya mesela Türkiye'de adamlar tutuyor bayramlar gelince yani 1000 lira almayı biliyorlar. Bilmem neyi biliyorlar. Vallahi bunlara yazıklar olsun. Bak bizim Almanya'da şimdi mesela özellikle bu bazı yayın kuruluşları Almanya 800 milyar dağıttı demesini biliyorlar. Gerçekten de dağıttı Almanya 800 milyar. Bak benim kızım da bunlardan bir tanesi 9000 euro almıştı. Pandemi geçti. Yemin ediyorum size istemeyen soysuzlara çıkarıp bunun kağıdını da atabilirim. Almanya bize bir hükümetten bir mektup geldi. Stadt'tan. Bu parayı ne zaman ödeyeceksiniz? Şimdi 9000 euroyu kızım mecburen ödedik. Şimdi mesela adamları yurt dışından getiriyorlar. Uçak paralarını istediler. Hani özellikle şu Almanya'da yaşayan bazı nasıl diyeyim karaktersizler duysunlar. Veyahut da Türkiye'de yaşayan buna inanmayan adilere de diyorum. Bir tane burada bizim de çektiklerimizi bilin. Artık yani böyle işsiz kalanlar, şunlar bunlar buradan hali perişan. Yani gelin yaşan şu bunlar vallahi hikaye. Burada çoluğumuz çocuğumuz yaşantımız burada. Ondan sonra macime mesela ben şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Ben bizim reis cumhuru niye seçiyorum? Bakın ben geçen çok ilginç bir şey oldu Avrupa'da. VW ve Mercedes. Bunlar dünyanın sayılı firmalarından birileri. Bunların ikisi de bir açıklama yaptı. Birisi diyor ki 2033'ten sonra benzinli akaryakıtlı araba üretmeyeceğim. Mercedes de sanırım 2028'den sonra. Hepsi elektrikli arabaya geçiyorlar. İşte bence bu vizyon yani. Şimdi bunu öngörmek bir vizyon. Ben yani mesela bunun için bile Erdoğan'ı seçerim yani kesinlikle. Ondan sonra macime karşımızda öyle bir muhalefet var ki. Ya şunu görmeyen beyinsizlere de vallahi biraz sesleniyorum. Ya adamlar diyor ki İstanbul kanalı durduracak. İşte bilmem araba modası geçmiş. Yok mazot niye yarayacak? İşte Türkiye'nin bulduğu gaz. Ya bu kadar beyinsiz, bu kadar bir vatan hainliği olan yere oy verip bunlara yani destekleyenlere de bir hayretle bakıyorum yani, yazıklar olsun. Ondan sonra macime işte diyorlar ki ya sen Almanya'da yaşıyorsun, Almanya'yı kötülüyorsun. Ya kötüleme değil, burada da bizim sorunlarımız var. Her şey güllük gülistanlık değil. Türkiye'de biz Kayseri'de benim bir arkadaşım sağ olsun biraz mali kastedi, kendisiyle bir iş adamını ziyarete gittik. Vallahi billahi benim anlamadığım bir şey var. Organize sanayiye gittik. Kapılarda yazıyor eleman aranıyor. O iş adamı diyor biz diyor eleman bulamıyor. Yani milletteki bu hazımsızlık, iş beğenmezlik, beğenmemezlik, ondan sonra macima ne bileyim yani artık bazı şeyler tepeden bakma o kadar çoğalmış ki. Yani belki dışarıdan gittiğin zaman insanlar bunu daha iyi görüyor. 3-4 yıl önce göremiyorduk ve hepinize lanet yazıklar olsun vallahi. Bak biraz yani hani nasıl diyeyim biraz şükretmeyi de bilmek lazım. Yani Avrupa Avrupa diye özendiğiniz yerlerde siz yani sokağa çıkıp kimse gösteri yapamıyor vallahi. Türkiye'de desen herkes nasıl diyeyim yani hastaneler bilmem neler, vallahi Türkiye'deki hastane burada yok. Ben hastaneye bazen derdim için gidiyorum.
Ben şu anda aslında bir tedavi yerindeyim. Yemin ediyorum tam bir yıl oldu buraya gelebilmek için. Mesela bir özel yere gidiyorum kalp için, şura bura termin için. Yani ben bunları burada yaşıyorsam her şeyi güllük gülistanlık görmem gerekmiyor ki. Yani ben bunları da söylemem lazım yani. Ve vallahi çok nankörlük ediliyor Türkiye'de bazı şeylere baktığım zaman, üst üstüne koyduğum zaman çok nankörlük ediliyor. Ondan sonra yani terör örgütleriyle, yani Türkiye'yi yıkmayan isteyen güçlerle, İsrail'le, Amerika'sıyla el ele verenlere nasıl yani tepki gösterilmiyor? Vallahi şaşıyorum ben yani. Bu şehitlerin de kanı sızlıyor diyorum. Ve hepinize de iyi günler diliyorum.